Ne yapıyorsun Bibi, iyisin?
Sağ olasın Nevalım, teşekkür ederim. Sen nasılsın canım benim?
İyiyim sağ ol Bibi. Misafirin var duymadın.
He, Zeynep Gül'dür, Zeynep'tir, görümcesidir, eşidir.
He iyi.
He, he kurban, nasılsınız, ne yapıyorsunuz?
Vallahi bir şey yapmıyoruz Bibi, ne yapalım? Seni rüyamda görmüştüm. Neyse sonra anlatırım.
Hayır ola inşallah, ne rüyasını?
Gördüm, sağın kamyon çarpmıştı.
Allah'ı seversen.
He.
Kamyonu. Allah hayre çevirdiği gördüm rüyanı, sana kamyon çarpmıştı. Allah iman versin ama kamyon çarpsın.
Amin.
Şehit olayım olsun.
<laughs> Ondan sonra seni götürüyorduk, yıkıyorduk.
<laughs> Eyvallah.
Seni tam götürüyorlar, gömüyorlar, üstüne toprağı örtüyorlar. Öyle bir ışık mezardan çıkıyor.
He beni. Ne güzel.
Hoca tekrar geri döndü, dedi gerek ben açayım. Hani bu gömülür gömülmez, bu ne ışıktı böyle? Bu insan kimdir? Işığı açar.
Aa.
Ne göre? Kamyonun farı <laughs> senin
Kamyonun neyi? Ne var?
farı senin
Ne? Kız hele bırak gülmeyi.
farı senin
Kamyonun neyi?
farı seni götten girmiş.
Mezarı açtı baktı ne? Fare?
Bibi.
Ha.
<laughs> Hoca mezarı açtı, baktı ki far senin götünde kalmış. Işık koymuş.
Ne götümde kalmış?
Kamyonun farı.
<laughs> Allah seni almıyor. Ne biçim rüya görmüşsün sen be? <laughs> Evet, ya ışığı olsun ama nerede oluyor olsun.
<laughs>
Vallahi billahi ama ki yeter ki mezarında ışık olsun.
Ay Bibi.
Nerede olursa olsun.
Yo yo, bu öyle bir videoydu, arkadaşım bana attı, dedim hele dur ben de Bibi'ye yapayım.
Bana da bir doğa.
Ay. <laughs>
Sizden hafta sonu beni aradı, dedim evet saati günü beklerim dedim tamam. Siz de geliyorsunuz.